Başlarda hobi olarak başladığım bu çiftçilik tutkusu üretme aşkına döndü bende. Ben de bu kendimdeki aşkı az da olsa sizlerle paylaşmak istiyorum. En büyük amacım bu programdaki bir kişiye de olsa umut olur belki, tarımla tanışır, üretmekle tanışır. İşte bu yüzden ben de var bir hayalimiz diyerek yollara çıkıyorum. Var bir hayalimiz başlıyor.
Su hayat. Suyun olduğu yerde olmayacak bir şey yok. Millet nasıl ayakta durur? Üreten insan olmazsa ayakta durabilir mi?
Üretmek, üretmek hep.
Üretmek, üretmek.
Kanola balyası.
Kanola balyası mı?
Evet.
Kanolanın olmuşu bu mu?
Evet.
Ekimini çektik de orada da tohumunu gördük abi.
<laughs> Ürün. Evet.
Burada da balyasını gördük.
Balyasını gördüm.
İnşallah ürünü de göreceğiz ya. Tek bir tanesini büyümek istiyorum, ilerlemek istiyorum desen. Tavuk mu, küçükbaş mı yoksa büyükbaş mı?
Bana göre büyükbaş yaparsın. Yani tabii.
Sen gözün büyüklerde abi, gözün yükseklerde.
Ben olsam küçükbaşı tercih ederim.
Çünkü nakit akışı daha hızlı.
Yaptığın işten zevk alırsan o işten para da kazanırsın.
Bursa İnegöl'de Boğazköy'deyiz. İlyas abimle beraberim. İlyas abi merinos koyun burada bakıyor.
Şimdi bak.
Ama hobi olarak bakıyorum diyor. Fakat sadece merinos koyunla da değil aslında şeftali bahçeleri de var. Onları da gezeceğiz.
Tabii.
İlyas abi bana koyunları ne yapıyorsun, ne diyorsun, nasıl bakıyorsun, nasıl başladın, hayalin neydi?
Ben 1958 doğumlu Boğazköy İlyas Zencer. 4 tane koyundan başladık. <laughs> Arada bir ihtiyaç olduğunu satıyoruz tabii, azaltıyoruz. Çok bereketli bir hayvan. Ama tabii kendi imkanlarla bakabileceksin. Sen bunu satın alma yeminen bakmaya kalktığında zor olur yani.
Sen yemini kendin mi?
Yani yemini kendimiz üretiyoruz dedi.
Çok bakımı zor mu? Ne istiyor bunlar?
Yok yok ya, çok zor değil ama tabii ki yavrulacağı zaman biraz ilgilenmen gerekiyor. Yavrusunu ayıracaksın işte, hayvan kendini tanıyacak, hayvanını yavrusunu tanıması açısından bir gün iki gün ayrı bir yerde bakıyorsun, ayrı bir kafes yapıyorsun. Orada bakıyorsun.
Peki şu an bu küçükbaş hayvancılık para kazandırıyor mu?
Ya, tabii ki kazandırır, kazandırmaz olur mu? Yani kendi imkanlarından baktıktan sonra kazanırsın. Kazanamayacağın hiçbir şey yok.
Yemini kendin üretirsin.
Yemini kendin üreteceksin tabii ki. Yani öyle satın almayı yeminen bakmaya kalkarsan bakamazsın, zor olur.
Hayali olan, üretmek isteyen insanlara yol göstermek istiyoruz. Sen de hayali olan, üretmek isteyen insanlara neler söylemek istersin?
Ya şimdi gücünün yetebileceği, yapabileceğin şeyi yapacaksın. Kendi imkanlarla bu işi yapabilmesi lazım, yapılması lazım. Üretime katkımız olması gerekir. Bir millet nasıl ayakta durur? Üreten insan olmazsa ayakta durabilir mi? Emre kardeşimiz, tavuklarımız da var.
Abi sen her şeyi üretmişsin bize.
Ya ama daha piliç durumunda yumurtaya geçmediler. Ya, ha.
Bunlara bakması zor mu abi?
Yok, bu kolay. Her gün yemini veriyorum, suyunu veriyorum. Orada duruyorlar. Bahçeleri var. Çıkıyorlar biraz bahçede.
Oo.
Oradan delikleri var. Delikten bahçeden çıkıyorlar, geziniyorlar.
Yumurta alıyor musunuz abi?
Yumurta daha yok.
Daha yok.
Ya piliç şeyle, tavuk daha tavuk şeysine geçmediler.
Ha. Yani abi sen tek bir tanesini yapacak olsan.
Yumurta şeyine girmediler yani.
Şimdi hepsini tecrübe etmiş bir tecrübeyle konuşuyorum yanımda.
<laughs> Tabii canım.
Sence abi yani tek bir tanesini büyümek istiyorum, ilerlemek istiyorum desen. Tavuk mu üretirsin yoksa küçükbaş mı yoksa büyükbaş?
Bana göre büyükbaş yaparsın. Yani tabii <laughs> yapabilirsen tabii onu.
Sen gözün büyüklerde abi. Gözün yükseklerde.
Hayvan şeyde yatmıyor, betonda. Gidiyor çamurun içine, toprağın içine yatıyor.
Bu arada çamura yattığında da memeler mastit olabiliyormuş abi.
Doğrudur ama biz yani iyi hijyen olması için yıkıyoruz. Sıcak su ısıtıyoruz, temizliyoruz memeleri. Arkada olanlar var.
Sen bunlardan da günlük 15-20 litre süt alıyorum diyorsun.
20 litre süt alıyoruz. Çok, çok tanesinden tabii.
Tanesinden mi? Ha tamam, maşallah maşallah.
Tabii. Paşam ben bu işi yapmaktan bak başkası yapmaz. Ben zevk alıyorum. Niye? Zevk almazsan yapamazsın.
Tabii.
Yani ittirme kaktırmayla bir şey olmaz. Bu iş böyle. Yani yaptığın işten zevk alırsan o işten para da kazanırsın. Zaten zevkle yaptığın şeyden mutlaka karşılığını alırsın kardeşim.
Üretmek, üretmek hep konu hep buraya çıkıyor.
Üretmek, üretmek. Ya konu ya, tabii.
Gerçekten hayvancılıkta ben bunu öğrendim.
Tabii, tabii.
Hayatta hiç hayvancılık hani bilmiyorum yanlış ama tecrübelerinden faydalanıyoruz.
Yok, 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 yok.
Gerçekten yemini kendin üretmiyorsan
Olur mu ya? Ya yani tabii canım. Ya baraj dalgasına yani arazimizin çok büyük bir kısmı sulanıyor.
hayvancılığa hiç girmeyeceksin. Maşallah.
Sulandığı için yani su hayat. Suyun olduğu yerde olmayacak bir şey yok yaptıktan sonra.
Çok teşekkür ederiz bizi İlyas amca ağırladığın için.
Hiçbir şey değil paşam.
Vallahi çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
Senin gibi çok ürün yelpazesini genişleten kimseye çok rastlamadık <laughs> maşallah.
<laughs> Doğru.
Diyorsun ki ondan az var, bundan az var ama her şeyden tutan tamam maşallah.
Bir tutan var hepsinden. Tabii.
Ya işte aslında bu da güzel.
Ya.
Mesela bir çeltik bölümü çekmiştik. Orada arkadaş dedi ki bize, biz dedi birçok farklı tohum ekiyoruz. Niye? Bu sene bu tohum olmazsa öbür tohumdan verim alabiliriz diye.
Dedi.
Kendimi riske atmıyorum dedi. Aslında baktığında işte sen de farklı küçükbaş hayvancılık.
Tabii canım hepsinden azar. Biri tutmazsa birinden rızık bu. Rızık arayacaksın tabii. Ya bundan da ne oluyor? Mücadele edersen rızığı bulacaksın.
Boğazköy'deyiz. Boğazköy'e gelmişken Boğazköy'ün en yakışıklı erkeğini görmeden gitmeyin dediler. Tabii biz bir de bunu koyunlarla kuzularla birleştirdik. Hazır Ali'ye konuk olduk. Biz Ali'ye konuk olduk bugün. Ali sen bu bölgenin en yakışıklı manken jön çobanıymışsın aynı zamanda, değil mi?
Yok estağfurullah. Yok <laughs> evet.
<laughs> Memnun oldum.
Hoş geldiniz öncelikle.
Ali eskiden İstanbul'da herhalde oyunculuk da yapmış.
Birazcık, biraz.
Süper süper. Eğitim almışsın bu tarafta.
Evet.
Çok memnun oldum. Ali nasıl bu serüven oldu tekrardan?
Ben de çok...
Sen önce seni bir tanıyayım. Kaç yaşındasın? Sonra çobanlıkla olan ilişkini bir anlamak isterim ya.
Ali Kara ismim. 1993 doğumluyum. Boğazköy'de yaşıyorum. Ya zaten çobanlık demeyelim de çiftçilik bizim...
Özür dilerim.
<laughs> Yok, estağfurullah. Çobanlık değil de çiftçilik bizim dedemizden, geçmişten gelen bir şey. Biz de sürekli bu topraklar üzerinde tarımla, hayvancılıkla sürekli uğraşan insanlardık. <clears throat> Bir sevdamız vardı tabii, oyunculuk olsun, mankenlik olsun. Elimizden geldiğince de bir şeyler yapmaya çalıştık zamanında da. Bir tarafımız hep sürekli buradaydı. 2018 yılında başladık biz küçükbaş hayvancılığa.
2018 yılında.
Evet, çok yeni yani.
Şu an yani 4 yılda inanılmaz hayvan var. Hayvanların büyük bir kısmı da dışarıda şu an merada, değil mi?
Evet, şu an burada olan hayvanların birçoğu doğum yapmış hayvanlar. Kuzulu olanlar burada. Doğum yapmamış olanlar, yani daha gebelikleri devam eden hayvanlar şu an merada.
Bizim gözümüz sürekli o tarafta çünkü koyunları <laughs> izlemek istiyoruz. Abi bu tesisi anlatır mısın? Kaç tane hayvan var burada aktif?
Büyük anaç olarak 400 baş anaç hayvanımız var. Kuzuları biz genellikle damızlık olarak yetiştiriyoruz. Dönem dönem bazen de tabii kesime de gönderiyoruz. Ama yani şu anki süreçte 400 baş falan küçükbaş hayvanımız var.
Siz anladığım kadarıyla hem çiftçilik yapıyorsunuz çünkü yeminizi de kendiniz üretiyorsunuz.
Tabii. Aynen tabii. Yani yemimizi de kendimiz üretiyoruz biz. Aynı zamanda orada yetiştirdiğimizi burada harcıyoruz işte yani.
Zaten yem girdi maliyetlerini düşürmek bu şekilde en azından hani maliyeti sübvanse etmek
Evet, maliyeti minimuma düşürmek en önemli şey yani.
hayvancılıkta en önemli şey.
Aynı zamanda çobanın olması, yani bir işi yapıyorsan öncelikle başında olman gerekiyor. Yani birilerine bir şeylere emanet ederek bu hiçbir iş yürümüyor. Sadece hayvancılık olarak da değil. Yani 24 saat içindeyiz. Yani burada kalan iki tane arkadaşımız var birlikte çalıştığımız. Aynı zamanda biz de 3 kişiyiz. Baba var, biraderim var.
Harika. Abi biz şöyle yola çıktık. Programın adı Var Bir Hayalimiz. Hayali olan gençlere, üretmek isteyen gençlere yol göstermek için yola çıktık. Sen ne önerirsin gençlere? Ne gibi tavsiyelerin olur?
Şimdi şöyle söyleyeyim, 2018 yılında biz başladık. Çok daha yeniyiz gerçi aslında bu işte. Ama biraz daha altyapımız olduğu için biz biraz daha hızlı ilerledik durumda. Ama önerim olarak şöyle bir şey önerebilirim insan, hani genç arkadaşlarımıza, kardeşimize. Gerçekten yapmak isteyenin işi bu.
Yani ben hayvan seviyorum veya küçükbaş hayvan seviyorum, kuzusunu seviyorum, koyununu seviyorum diye değil. Gerçekten yapmak isteyen insanların yapabileceği bir şey. Yani heves için veya yapabilirim diye yapılabilecek bir şey değil. Ama gerçekten inanan insanların da en iyi, çok iyi yerlere gelebileceği bir ortam oluşuyor gerçekten.
Peki Ali, para kazandırıyor mu bu iş?
Şimdi para kazandırıyor mu dersek abi Allah'a şükür tabii ki kazandırıyor. Ama tabii az önce söylediğim gibi de yani işinin başında olman gerekiyor. Yem masrafları, girdiler çok ağır. Bizim bölgemizde veya burada gerçi Türkiye çevresinde de böyle olabilir de çalışan arkadaş bulması çok zor. Yani etrafımızda o kadar çok çalışmaya ihtiyacı olan insanlar var. Fakat biz yani burada çalıştırabilecek insan bulamıyoruz. Biz de kendi işimizi yaptığımız için bunlar çok ayırabileceğimiz zamanımız yok ama kendi yemini kendin ürettiğinde, koyunu dışarı çıkarıp otlayabildiğinde, yani sezonun, yılın 8 ayında dışarıda olabildiğinde yani kazandırıyor. Kazandırmıyor olsa zaten biz bu işi yapmayız diye düşünüyorum.
Abi peki sen ikisini de yapan biri olarak hem büyükbaş hem küçükbaş, ikisinin arasındaki farklar neler sence?
Şimdi küçükbaş büyükbaş arasındaki fark benim gözümde, benim gördüğüm kadarıyla küçükbaş biraz daha narin.
Narin.
Evet. Yani hastalığında veya işte büyüme esnasında ama dönemsel olarak getiri daha hızlı küçük başta. Yani 4 ay, hani kuzu 4 ayda yetiştiriyor. Buzağı veya düve olarak adlandırdığımızda 12 ayda, 15 ayda yetişiyor. Yani kısa sürede koyun para.
Sen şimdi sıfırdan başlayacak olsan küçükbaş mı yaparsın, büyükbaş mı yaparsın? Neden?
Neden? Ben olsam şu anki ikisinin de içinde olduğum durumda küçükbaşı tercih ederim.
Çünkü nakit akışı daha hızlı.
Nakit akışı daha hızlı. Hayvanların 8 ay dışarıda olması cepten çıkan bir şey yok. Yani matematiksel olarak.
Ha, hayvan çok yem yemiyor, aynı zamanda merada besleniyor.
Tabii tabii. Tabii tabii merada besleniyor.
Ha, bu çok önemli.
Yılın 8 ayı merada besleniyor.
Muhteşem. Bize bir gezdir artık çiftliği ya.
Tabii.
Vallahi merak ettim. Çok güzel anlattın ya.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Hayır. Bunlar ne abi?
Bunlar abi sol taraftakiler kanola balyası.
Kanola balyası mı?
Evet.
Kanolanın olmuşu bu mu?
Evet yani olmuş artık yeme gelmiş hali bu.
Ha ya şey yok burada.
Tanesi yok.
Ha tamam.
Sadece balya, sapı var yani.
Ben de kanolayı ekimini çektik de merak ediyorum. Ürünü bir göremedik. Neyse, birinci bölüm kanola bu arada bizde de. İlk onunla açılış yapmıştık. Kanolayla bayağı yoğun ilgi var.
Evet.
Ben de kanolayı görünce heyecanlandım. Acaba ürünü görebilecek miyim? Ürünü bir türlü göremedik.
Ürün yok.
Orada da tohumunu gördük abi.
Evet.
Burada da balyasını gördük.
Balyasını gördüm.
İnşallah ürünü de göreceğiz ya.
Diğer tarafta Arpa, buğday samanı. Şu an kapalı alanda bezelye, yonca. Onları buradaki stoğumuz bunlar. Mısır silajı var buradaki yerde.
Buraya da mısır silajlarını koyuyorsunuz abi, değil mi?
Evet, mısır silajlarını koyuyoruz. Mısır silajında bizim uyguladığımız, kendimize şey olarak uyguladığımız teknik, hasatı birazcık daha geciktiriyoruz. Tane sertleşiyor.
Hı hı.
Tane sertleştiğinde koyuna daha iyi olduğunu düşünüyoruz.
Harika. Vallahi çok sağ ol ya. Bir de şu çadırın içinde ne var onu da bir gösterirsen çiftliği tamamlamış olacağız.
Tabii tabii. <laughs>
Ali şu çadırda ne var ya? Buraya halı saha mı koydunuz abi? <laughs> Koyunlar maç yapsın diye.
Evet, çift kale maç yapıyorlar abi orada.
Aynen süper abi. Çocukları ayırdınız. Koyunlar burada.
Evet.
Burada kuzular mı duruyor, koyunlar mı?
İkisi birlikte duruyor abi aslında. Koyunlar, kuzular birbirinden ayrı.
Ha anne, koyunlarla kuzular ayrı.
Sürekli, sürekli aynı değil. Sürekli birlikte değiller yani.
Niye abi? Emmesinler diye.
Emmesinler diye sürekli.
Çünkü sütü siz sağıp alıyorsunuz.
Hiç sağmıyoruz. Sütü hiçbir şekilde kullanmıyoruz aslında biz. Yani sadece anne rahatsızlık vermesin diye. Bu sefer anne beslenemiyor. Kendini toplayamıyor yani.
Ha. Ya anne çocuğa bakmaktan kendini düşünemiyor.
Evet.
Abi insan gibi ya, çok iyi.
<laughs> Aynen öyle.
Ben de sütü emmesinler, süt bitmesin satacağız diye art niyetli düşünmüştüm.
Yok yok.
<laughs> Tamam, özür diliyorum, özür diliyorum abi.
<laughs> Yok, anne rahatsızlık vermesin estağfurullah.
Günahınızı aldım, affedin. Bu arada yayın boyunca me seslerini çok duyuyor olabilirsiniz. Bunun en büyük sebebi kuzularla anneler çok yan yana değillermiş. Bizim için şu an buluşturdular. Bu buluşmada her kuzu annesini ararken sesi o yüzden çıkartıyormuş, değil mi?
Evet, ses tabii tabii. Yani anne kuzuyu ararken, kuzu anneyi ararken çıkardığı ses tonuyla birbirini buluyorlar. Zaten şu an içeri saldığımızda da yani anneyle kuzuyu birleştirdiğimizde yaklaşık 7-8 dakika sürüyor.
Hepsi hepsini buluyor.
O 7-8 dakika sonra tık yok.
Biraz önce hepsi içeriden çıktı. O ara içerisi me inanılmaz bir keşmekeş vardı. Me keşmekeşi.
Aa, evet.
Şu an herkes birbirini buldu. Bakın, huzura bakın. Buluşan anne ve kuzular.
Evet. <laughs> Gel.
Bir tane kuzu kalmış içeride. Onu unutmuşlar. Ondan küçükler de çıktı ama o kalmış. Ya hasta diyor Ali herhalde.
Evet, biraz rahatsızlığı var, o yüzden içeride kalmıştır. İşte içeride az önce dışarıda anlattığım olay bu abi. Kuzuların bölgesi, kuzuların durduğu yer burası, annelerin durduğu yer burası. Yani 24 saatin sadece kuzularla annelerin birlikte olduğu yaklaşık 4 saat, 4,5 saat falan.
Onlar sürekli kavuşmak istiyorlardır muhtemelen.
Onlar sürekli kavuşmak istiyorlar da kuzunun sağlığı için de, annenin sağlığı için de ayırmamız gerekiyor.
Kaç aylıktan sonra bu tarafa geçebiliyorlar?
Tamamını buraya geçme, annelerin yanında tamamen kalmaları için yaklaşık 5-6 ay olmalı, büyümeleri gerekiyor abi.
5-6 aylık olduktan sonra. Yani 5 ay doğum süreci, 5 ayda orada kalıyorlar. Sonra 10. ayda itibariyle.
Aynen. Tamamen burada şey yapıyorlar. İşte otomatik yemlikler. Sürekli onların içinde yem var. İşte mısır, buğday, arpa, fabrikasyon yem. Oradaki yerlere genelde yonca koyuyoruz, bezelye koyuyoruz. Ama şuradaki otomatik yemlikler sürekli dolu.
Yemlemeyi nasıl yapıyorsunuz abi?
Yemlemi yem karma makinesiyle yapıyoruz. Traktöre bağlı olarak. Dışarıda samanı, sılajı, pancar küspesini yoncayı içine atıp karıştırıyoruz. Karma yapıyoruz. Sonra kapıdan içeri girip Her yere belli şekilde, belli bölgelere olan taraklara doldurup veriyoruz yani.
Günde peki belli saat periyotlarla mı?
Tabii tabii. Sabah 8, akşam 8.
Sabah 8, akşam 8 yem veriyorsunuz.
Evet, yani o da sadece senenin 4 ayı falan işte.
Tabii işin maliyeti yüksek, yem maliyeti yüksek, yem katkı maddesi maliyeti yüksek, saman maliyeti yüksek ama ne olursa olsun insanın içinde merak varsa, insanın içinde sevgi varsa hayvana, toprağa, bitkiye muhakkak ben tavsiye ederim özellikle gençlere. Ufak ufak başlasınlar, hobi niyetinde başlasınlar, boş zamanlarında ilgilensinler. 5-10 sene sonra kendileri için çok büyük ticari işletmelere de bu dönebilir. Hem de ufak ufak yaparken işi de öğrenir. Eski köy enstitüleri hikayesinden hareket edersek, yaparken öğrenmek her zaman için iyidir. Hatayı da, doğruyu da, yanlışı da yaparken çok rahat bir şekilde öğrenirsiniz. Ama büyük bir işletmede hata yaptığınız zaman batma riskiniz var. Ama 3-5 koyunluk, 10 koyunluk bir işletmede tamamında hata yapsanız batma riskiniz yok. Tekrar aynı işletmeyi hayata geçirebilirsiniz. Küçükbaş olsun, büyükbaş olsun hayvan işletmelerinde ödenmeyen teminat yok arkadaşlar. Bu yüzden sigorta tarımsal üretimin olmazsa olmazı. Eğer bir tarımsal üretim kendini daha ilerlere taşımak istiyorsa, verimliliğini sürdürmek istiyorsa devlet destekli tarım sigortalarında büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, işte açık alanda yetiştirilen meyvecilikte dolu paket artı don teminatları çok rahat bir şekilde satın alınabilir.
Ali, seni tanıdığıma çok sevindim ya.
Ben de sevindim. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Hoş geldiniz.
Bugün kapanışı beraber yapalım Ali.
Yapalım abi.
Gel Ali, beraber kapanış yapalım ya. Ali'nin yanında, tabii yakışıklılığın yanında biraz kıskanmıyor değilim kendimi ama olsun.
<laughs> Estağfurullah.
Yine de dik durmaya çalışacağım <laughs> ve kapanış yapacağım. Gerçekten bu kadar çok canlının yanında çekim yapmak çok iyi geliyor insana. Dediğim gibi bu üçüncü hayvanlarla çekimimiz. Daha önce iki büyükbaş hayvanla çekim yaptık. Bu ilk küçük başımızdı. O kadar ya canlılarla çekim yapmak o kadar farklı ki. Tabii ki bugüne kadar çektiğimiz ağaçlar da canlı ama ya bu sıcak temas bambaşka bir şey. Ben inanılmaz huzur buluyorum. Muhtemelen sen de o huzuru bulduğu için şu an buradasın.
Evet, buradayım.
İstanbul'da peşinden koşmamışsın.
<laughs> Evet.
Sektörün en güzelini yapmışsın, boş ver.
Teşekkür ederim.
Gerçekten üretmenin hazzı hiçbir şey de yok. Tabii ki onlar da üretiyor. Hiçbir şey demiyorum ama sen çok güzel bir hizmet ediyorsun aslında. Hem vatana, millete, hem kendine, hem ülkeye.
Teşekkür ederim.
Gerçekten seni tebrik ederim.
Şu anki dönemde tüketime, üretime aç bir dönemde yani bütün
Gel hadi bunu da yakından yapalım ya. <laughs> Bunu da yakından yapalım Ali. İnsanlar senin gözlerinin maviliğini görerek dinlesinler bunu kardeşim.
<laughs> gençlerimizi, kardeşlerimizi ve arkadaşlarımızı kendi işini yapmaya, doğayla, hayvanlarla iç içe olmaya davet ediyorum.
Evet, gerçekten eğer varsa bir hayaliniz, bizim de var bir hayalimiz. Üretmek gibi üretin, gelecek nesillere güzel bir dünya bırakalım. Ali ile ikimiz size buradan veda ediyoruz. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.